Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Warren Buffett ve Finansal Tabloların Yorumlanması adlı kitaptan çıkardığım dersler e, üzerine çekmiş olduğum video serisinin üçüncü ve son kısmı. Bu videoda arkadaşlar Warren Buffett nasıl finansal tabloları inceliyor, nasıl milyar dolarlık şirketleri tespit ediyor ve onları finansal tablolarını nasıl yorumluyor? E, bunun hakkında detaylı bir şekilde bilgilenmiş ol- olmamızı ümit ediyorum arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olurum. E, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Bu arada arkadaşlar videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hani Arçelik hissesi yeni bilanço açıkladı. Onun üzerinden anlatmaya çalışacağım. Örnek vererek anlatmaya çalışacağım. Daha anlaşılabilir olmam açısından. Asla e, Arçelik'in bilançosunu inceleme yönünde bir e, video değil. Bunu baştan belirteyim. Başlıyorum önce anlatmaya arkadaşlar. Şimdi burada bir önceki videomda biz e, şirketin karları üzerine gitmiştik. Hisse başı karları üzerine gitmiştik. O orayı, o kısmı hallettik arkadaşlar. Şimdi varlıkları ve borçları üzerine duracağız. Bunlar önemli çünkü Warren Buffett burada rekabet üstünlüğü yaratan şirketleri seçmek için en çok kullandığı kısımlar bu kısımlar. Yani bu video serinin en önemli videosu diyebilirim. O yüzden dikkatli bir şekilde dinlerseniz çok memnun kalırım. Şimdi burada arkadaşlar daha önce bu seriyi hiç izlemeyen arkadaşlar için şöyle bir açıklama yapayım. Warren Buffett arkadaşlar rekabet üstünlüğü olan şirketleri seçiyor. Bu şirketlere milyar dolarlık şirket diyor ve kendisini dünyanın en zengin insanı yapan şirketlerinde rekabet üstünlüğü olan şirketler diye belirtiyor. O yüzden e, bilançoyu incelerken de bilançoyu okurken de tamamen rekabet üstünlüğü olan şirketlere yoğunlaşıyor. Ben şimdi bu rekabet üstünlüğünü nereden biz yakalayabiliriz? E, kitaptan çıkardığım dersler neticesinde sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Varlıklar, varlıklar kısmı önemli. Özellikle bakın şu nakit ve nakit benzeri kısımları. Bu neden önemli arkadaşlar? Warren Buffett diyor ki e, burada ben diyor son yedi bilançoyu incelerim diyor nakitler kısmında. Son yedi bilanço bakarım diyor. Bu şirket nakiti kendi e, işleriyle mi sağlamış yoksa herhangi bir hisse satımı mı var? E, ya da başka bir şekilde kendisi bir şeyler satıp mı bu nakit e, ve nakit benzerlerini ortaya çıkarmış, buna bakarım diyor. Eğer tabii ki de hisse satıyorsa bir şirket hani finansal durumu kritik olduğu anlamına geliyor. Eğer e, kendisi bilançosunda kendi işlerinden bu nakitleri biriktirdiyse diyor ki işler kötüye gittiğinde rakip şirketlerde nakit yoksa benim şirketimde nakit varsa kral benim şirketimdir diyor. Gerçekten de öyle arkadaşlar. İşler kötüye gittiğinde nakit kraldır diye bir laf var zaten. E, bu da Warren Buffett bundan faydalanıyor. Nakit ve nakit benzerlerini rakip firmalara göre eğer ki nakit ve nakit benzerlerini tabii kendi karıyla elde ettiyse, yani hisse senedi satarak elde etmeyip de kendi karıyla elde ediyorsa bu nakit ve nakit benzerlerini rakip firmada da bakıyor, rakip firmada yeterince nakit yok. Firmanın elinde, diyor ki benim şirketim tamam rekabet üstünlüğü on numara diye ifade ediyor. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi burada e, toplam dönen varlıklar bakın altmış milyon dolar, örnek vermek için söylüyorum. Burada da e, toplam varlıklar bakın seksen beş milyon dolar. Biz e, toplam bu dönem varlıkların önce bir açıklamasını yapayım çünkü burayı atladım. Bakın dönem varlıklar kısa sürede yani bir sene içerisinde nakite çevirebileceğimiz varlıklar dönem varlıklardır. Duran varlıklarsa bir yıldan daha uzun süren Bir yıldan daha uzun sürecek şekilde nakite dönüştürebileceğimiz varlıklardır. Burada arkadaşlar bakın toplam varlıklar seksen beş milyon, hani örnek için söylüyorum. Bakın toplam yükümlülükler altmış dört milyon. Biz toplam varlıklardan toplam yükümlülükleri çıkartırsak öz kaynakları buluruz. Yani şirketin öz kaynakları, bakın kendim hesaplıyorum. Toplam varlıklar seksen beş milyon, toplam yükümlülükler yani borçlar çıkarttığımız zaman seksen beşten altmış dördü çıkartırsak yani ortalama yirmi milyon öz kaynakları var. Bu neden önemli arkadaşlar? Şimdi her şeye daha detaylı bir şekilde değineceğim ama neden önemli? Şimdi burada Warren Buffett diyor ki bakarım diyor, ben şirketim kaynaklarını verimli kullanıyor mu buna bakarım diyor. Karına oranlarsam diyor, öz kaynaklarını karına oranlarsam, hani ben e, daha önceki video incelemelerimde, hisse incelememde öz sermaye karlılığına bakıyordum ya, işte bu o arkadaşlar. Burada şirket bakıyor ki e, öz kaynaklarını verimli kullanıyor mu? Öz sermaye karlılığı yüksek mi? Öz kaynak karlılığı yüksek mi? Buna bakıyor. Burada çıkarttığı sonuç şu. E tabii ki de bu oran yüksek olan, yüzde seksen olan, yüzde yüz olan hisseler var. E bunlar kaynaklarını yüzde yüz verimle kullanıyor. Hani şirket çok başarılı şirkettir denilebilir. Ama tabii ki de tek buna göre yönelerek yapmıyorsunuz. Türkiye'de özellikle enflasyon çok yüksek. Bakın bu kaynaklarını satsa, yani bak şu öz kaynak dediğim, öz kaynakları dediğim şirketin bak her şeyini satsa şirketin elinde olan toplam paradır. Haksız mıyım? Bak toplam seksen beş milyon varlıkları var. Yükümlülükleri, borçları, her şeyini sattı. Borçlarını ödedi. Şirketimizin elinde yirmi milyon para var. Sen bunu bugün mevduat faizine koyarsan sana yıllık yüzde on dört kazanç sağlar. E sen şimdi yıllık yüzde on dört, bak bu garanti paradır, tamam mı? Garanti para yüzde on dört. E sen bunun altında kazanç sağlayan şirkete para yatırırsan ben bu şirket başarılı şirket diyemem ki. Yani o şirket her şeyini satsın, malını faize koysun, daha çok para kazanıyor. Ben bu şirkete kaliteli şirket veya rekabet üstünde olan şirket demem. O yüzden buraya değinmek istedim. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi burada Warren Buffett'ın dikkat ettiği önemli noktalardan birisi bakın şu maddi olmayan duran varlıklar. Bu hani bir seneden uzun sürecek şekilde nakite dönüştürebileceğimiz varlıklar. Bundan bahsetmiştim. Bakın şu şerefiye ve diğer maddi olmayan duran varlıklar. Bakın burada şerefiye özellikle önemli. Rekabet açısından önemli. Nedir şerefiye arkadaşlar? Siz bir şirketi defter değerinin üzerinde satın alırsanız, bakın defter değerinin üzerinde satın alırsanız şerefiye kısmına yazarsınız. Burada mesela satın alım olmuş. Yaklaşık üç milyonluk bir satın alım, alım olmuş ve buraya yazmışlar bunu. Eğer defter değerinin üzerinde almadıysak, yani defter değeriyle aynı veya daha ucuz aldıysak o şerefiye olarak geçmiyor. Defter değerinin üzerinde satın alıyorsak şerefiye olarak geçiyor arkadaşlar. Burada bu neden önemli? E demek ki arkadaş şirket gidiyor rakip firmayı satın alıyor. E rakip firmayı satın alan büyük balık küçük balığı yer. Büyük balık gibi küçük balığı aldı. Hani bu da e, e, rekabet üstünlüğü açısından hem kendisine daha çok üstünlük katacaktır hem de rakip bir firmayı ortadan yok ettin. Büyük veya küçük. Rakip bir firmayı ortadan yok ettin. O yüzden şerefiye kısmına Warren Buffett dikkat ediyor arkadaşlar. Burası böyle. Öz kaynaklardan da bahsettim. Şimdi burada bakın bu şu kısa vadeli yükümlülükler önemli. Uzun vadeli yükümlülüklerden daha önemli. Çünkü şirketleri iflasa sokacak kısım, bak tamam uzun vadeli yükümlülükler de çok kritik ama kısa vadeli yükümlülükler bir sene içerisinde sen bu borçları ödemek zorundasın. Eğer şirket o kadar kazanç sağlayamazsa iflası gidebilir. Tabii ki de hani öz kaynakları var, en azından bir şeyler satabilir ama e, kısa vadeli yükümlülükler çok kritik. Bu yüzden biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplam e, Dönem varlıklardan, bakın şu dönem varlıklardan şu dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklere oranlıyoruz ve buna cari oran diyoruz. Neydi arkadaşlar? Bakın kısa vadeli yükümlülükler bir sene içerisinde ödemen gereken borç, değil mi? Ee, dönem varlıklar da arkadaşlar bir yıl içerisinde nakite çevirebileceğim para. Bu ikisini oranladığımızdaki ortaya çıkan oran e, cari orandır arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Burayı çok dikkatli dinleyin. Umarım ben de anlatabilirim. Şimdi burada bakın bu oran birin üstündeyse şirketin likiditesi çok yüksek demek. Hani birin üstündeyse ne daha fazladır? Dönem varlıklar daha fazla gelir değil mi? Hani bak bu dönem varlıklar şöyle göstereyim. Bakın elli dokuz milyon. Kısa vadeli yükümlülüklere bakıyorum. Kısa vadeli yükümlülükler kırk milyon. Şimdi şirket her şeyini satsa bir sene içerisinde eline neredeyse altmış milyon lira para geçiyor değil mi? Bak bütün borçlarını öder. Üstüne bir de yirmi milyon lira da parası kalır bu şirketin. Bu şirketlere biz cari oranı bir lira birin üstünde olan şirketlere likiditesi yüksek şirketler diyoruz. O yüzden de hani batma ihtimali bu şirketlerin kısa vadede en azından bir sene içerisinde batma ihtimali çok düşüktür arkadaşlar. Şimdi imkansız diye bir şey yok tabii de çok düşüktür yani. Bu cari oranın birin üstünde olan. Birin altında olan şirketler risklidir. Ancak Warren Buffett'ın yapmış olduğu açıklamalar, yapmış olduğu araştırmalarda bu rekabet üstünlüğü yüksek olan şirketlerin cari oranı birin altında çıkıyor. Şimdi bunlar, bu ne lahana bu ne pehriz diye düşüneceksiniz. Burada arkadaşlar bu neden böyle oluyor? E, kendisi böyle bir e, araştırma yapıyor. Ve işte o Coca-Cola'dır, ne bileyim yapmış olduğu büyük yatırımlardır. Bunların hepsinin cari oranı birin altına çıkıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar burada şirket o kadar güçlü, o kadar güçlü finansal tablosu var ki e, şirket biliyor bunu bir sonraki bilançoda getireceği, kazanacağı nakitlerle e, bunu ödeyeceğini biliyor arkadaşlar. Burada da böyle bir durum var. Yani rekabet üstünlüğü yüksek olan şirketlerde e, cari oran birin altında oluyor. Ama sıfır sekiz ile bir arasında oluyor. Çünkü o şirketin getireceği bilanço çok yüksek olduğundan şirket e, bunu e, dönem varlıklarına yazmıyor. E, getireceği bilançoyu ya da yatırım yapıyor kazanmış olduğu bilançoyla. Hani bu, bu şekilde olduğu için dönem varlıklar bir tık e, düşük kalabiliyor. E, bu rekabet üstünlüğü yüksek olan firmalar açısından konuşuyorum. Burası böyle arkadaşlar. Burasının e, çok kritik olduğunu kitap kendisi belirtiyor. Umarım ben de anlatabilmişimdir. Burada arkadaşlar uzun vadeli yükümlülükler var. Uzun vadeli yükümlülükler zaten bir seneden daha uzun sürecek şekilde sizin borçlarınız ve toplam yükümlülükler buraya yazılır arkadaşlar. Dediğim gibi toplam yükümlülüklerden biz toplam varlıkları çıkartırsak öz kaynakları elde ederiz. Bu öz kaynakları da kazanmış olduğumuz kâra oranlarsak öz sermaye karlılığını elde ederiz. Bu da ne, neden önemli arkadaşlar? Burası e, şirket kaynaklarını verimli kullanımı. Bu yüzden önemli. Şirket kaynaklarını yüzde yüz verimli kullanan. Mesela Ford, Ford Oto öz sermaye karlılığı yüzde yüz yani bu şirket kaynaklarını tam anlamıyla dört dörtlük kullanan bir şirket anlamına geliyor demektir. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi burada öz kaynaklara bakın. Öz kaynaklar önemli arkadaşlar. Bak dediğim gibi demin hesaplamıştık. Toplam yükümlülüklerden toplam dönem toplam varlıklardan toplam yükümlülükleri çıkarttığımızda yirmi milyon yaklaşık olarak hesapladım ben. E, çıkarttığımızda bakın buraya yazmışlar yirmi bir milyon diye. Burası da böyle arkadaşlar. Öz kaynaklarda da Burada e, Warren Buffett'ın baktığı yer şurası. Bak burası da çok önemli. Hani bunlar ders niteliğinde, umarım bilgilendirici de oluyorumdur. Bakın burası şu geri alınmış paylar. Şimdi burada, burada konuşacağım. E, bu konuşma bittikten sonra da bir Warren Buffett hisse senedini ne zaman elinde çıkartıyor ya da ne zaman elinde çıkartmasına, e, çıkartılması gerektiği hakkında bilgi veriyor. Bunların hakkında da konuşacağım. Onlar da çok önemli çünkü. Ve ne zaman alınırız? Yani tamam biz şirketi inceledik. Rekabet üstünlüğü dört dörtlük muhteşem şirket. Ama biz bu şirketi ne zaman alırız? Yani alım yeri de çok önemli hisse senetlerinde. Sen e, pahalıdan alırsan tabii ki de istediği kadar rekabet üstünlüğü olsun, kar edemezsin. Havada kalır senin yatırımın. O yüzden e, bu videoyu sonuna kadar dinlerseniz hem kitabı tam dört dörtlük bir şekilde sizlere ben anlatmış olurum. Hem de siz daha önce bunları bilmeyen arkadaşlar için konuşuyorum. Bilmeyen arkadaşlar da umarım ki ben onlara bilgilerimi iletebilirim. E, şimdi arkadaşlar bakın bu geri alınmış paylar nedir? Bunun hakkında konuşayım. Bu şirket kar yapar. Bak brüt karından bahsetmiştim ben. Şirket kar yapar. Bu karı arkadaşlar ya gider temettü olarak dağıtır ya da yatırım yapar ya da gider kendi hisselerinden pay alır. Kendi hisselerinden pay almasının kritik olduğu, kritik önemi nedir biliyor musunuz? Bak bu kendi hisselerinden pay alırsa piyasada atıyorum yirmi milyon lotu varsa şirketin on milyon lot olsun diyeyim. Çok basit bir şekilde örneklendireceğim. Bakın on milyon lot on milyon olsun. Şurayı da bir buçuk mil, bir buçuk milyon lotmuş gibi düşünün. Sanki bu bu kadar lot almış gibi. Bakın piyasada on milyon lot var. Burada da bir buçuk milyon e, lot satın almış. Ne kadar piyasada artık lotum var benim arkadaşlar? E, sekiz buçuk milyon lotum var piyasada. Şimdi ben on milyon lotla on milyon kar edersem hisse başı karım ne kadar benim? bir T L değil mi? Artık ama bak artık piyasadan ben bir buçuk milyon neredeyse lot satın aldım. Onu piyasadan çektim, sekiz buçuk milyon lotum var ve yine on milyon T L ben kar ediyorum. O zaman hisse başı karım benim ne olur? bir nokta iki seviyelerinde olur. Örnek için söylüyorum, tamamen kaba hesap yapıyorum. bir nokta iki seviyelerinde olur. İşte Warren Buffett diyor ki er ya da geç. O zaten kendisi Berkshire Hathaway diye bir şirket var. Bu şirket e, tekstil firması. Hiçbir şekilde temettü ödememiş. Sadece biz bir dönem temettü ödüyor. O da kendisi e, yönetim kurulunda henüz yokken, henüz gelmemişken ya da bir yerdeyken şirket yönetim kurulu karar veriyor. Temettü kararı çıkıyor. Toplam ömrü hayatı boyunca o şirket bir kere temettü veriyor. Bu neden Warren Buffett temettüye karşı diyor ki ben temettü verirsem diyor e, vergiden kesilecek. Stopajdan kesilecek, vergiden kesilecek, temettü yalan olacak diyor. Ben ama ne yapıyorum diyor. Gidiyorum hisseme geri alınmış paylar dediği kısım bu işte. Gidiyorum kendi hissemi satın alıyorum. Hem piyasadaki adedi azaltıyorum. Piyasadaki adedi azalttığım gibi hisse başına kar artıyor. Hisse başına kar da eninde sonunda en nihayetinde fiyatlayacaktır. Bu da benim yatırımcımın cebime kar olarak geçecektir diye ifade ediyor. O yüzden burası önemli. Bakın iki bin yirmide şirket e, geri alım programı uygulamazsa da iki bin yirmi birde arkadaşlar uygulamış. Buraya bakıyoruz. Yani burası önemli arkadaşlar. Bunların hepsi önemli. Hani bilançoda hani sadece aa, kar etmiş mi etmemiş mi? E bu, bunlar tamam bakılacak şeyler ama hani bunlar da Gelmiş geçmiş en büyük yatırımcı bunlara bakıyor yani. Bu adam buralara bakıyorsa biz de buralara bakmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Hani benim için önemli. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi burada tamamen e, bilançoyu üç aşağı beş yukarı anlatabildim. Tabii ki de siz bu kitabı okursanız daha detaylı şekilde bulacaksınız. Ben videolar kısa olsun diye e, bu şekilde anlatma gereği duydum. Daha böyle benim için önemli olan yerlere değinmeye çalıştım. E, şimdi burada Warren Buffett, bakın şöyle tekrardan halk yatırıma giriyorum. Halk yatırıma giriyorum. Warren Buffett nerelerde hisse senetleri almanızı öneriyor. Hani kendisi e, bunlar hakkında konuşmuş. Şimdi dedikleri de tabii ki de çok mantıklı. Diyor ki yeni yatırıma başladıysanız ayı piyasasında satın almanızı öneririm diyor. Ya şu internetim ikide bir gidip geliyor, çok özür dilerim. Şöyle tekrardan bağlanayım. Bağlanamazsam da telefonumdaki internete geçeceğim arkadaşlar. Bu videoyu, bu video serisini burada bitireceğim yani. Ee, evet bağlandı sanırım. Şöyle tekrardan enter dersek e, giriyorum. Şimdi burada bu, e, halk yatırımdan ben F K. Arkadaşlar Amerikalı hisse senedi yatırımcıların hepsi F K'ya göre şirket alıyor veya satıyor. Hani hepsi. Şimdi burada biz de F K'ya göre alıp satıyoruz ama hani bazı arkadaşlar teknik teknik analiz üzerinden çok e, işlem yapıyor. Hani bilmiyorum, bence F K bu işin iki kere iki dördüdür yani. Bence F K çok mantıklı. Hani bunu açın bakın. Bak şimdi ben örneklendirerek açıklayacağım zaten. Bakalım F K yükseldiğinde ne olmuş? Hisse senedi zarar mı etmiş, kar mı etmiş? Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım zaten. Hani ben teknik analiz de biliyorum. Ben teknik analiz de biliyorum ama benim işim sayılar arkadaşlar. Ben, ben bayılıyorum. Şunu açıp bak, bilanço açıp okumak benim o kadar hoşuma gidiyor ki. Bak burada mesela notlar kısmı var. Bunları açıp okuyun. Şurada bak geri alınmış paylar dedik değil mi? Girin notlarda okuyun. Bak bakalım ne demiş bu şirket ne kadar. Bunları okumanız gerekiyor. Burada e, zaten bak şöyle aşağı inersem, bak aşağı inersem hepsiyle ilgili daha detaylı bilgileri bula, daha detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Bak burada not bir başlamış. Ben demin yirmi dördüncü not dedim değil mi? Bak girersen oradaki notları bulursun arkadaşlar. Hani bunları siz de bilançoyu, ya şirket yapıyorsunuz. Milyon dolarlık yatırım yapıyorsunuz belki ama e kalkıp sen bu şirketin detaylı bir şekilde incelemezsen yani ha bilmiyorum çok kıymetsizmiş gibi geliyor. Yani insanlar ara, ara, okuyup araştırmıyor, bakmıyor. Bilanço bile çoğu e, irdelemiyor. E böyle olunca da hani hisse senetlerinde zarar etmek kaçınılmaz yani. Şunu hani Warren Buffett da kendisi kitabın ilk başında öyle demişti. Zaten sen eğer diyor filan finansal tabloları okumaya çabalamıyorsan, gayretlemiyorsan yani boş ver diyorsan yatırımını tek başına yapma. Git aracı kurumlar sayesinde yap. Onlardan danış, fikrini onlardan e, ilham alarak bir şeyler yap diyor. Ama bunlar <clears throat> öğrenirsek arkadaşlar ya şu çok canım sıkıldı. Sizleri de sıkmamak adına böyle biraz boş boğazlılık yapıyor olabilirim. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Şöyle girdim. Hisse senedi skor kartı. Bu kısmı da anlatayım çünkü bu kısım benim için en önemli. Tamam biz hisseyi analiz ettik. Hisse mükemmel hisse ama e şimdi hisse uçuk bir hisse mi yani? Ben bunu alsam buradan kar eder miyim? Zarar eder miyim? Şimdi burası önemli. Şimdi ben Arçelik'ten örnek verdim. Arçelik'ten başladım. Arçelik'ten örnek vereceğim. Evet, tamam hisseyi inceledik. Şu an gerçekten e, Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Arçelik güzel bir bilanço getirdi. Bunu, bunu hani kimse inkar edemez. Arçelik güzel de bir bilanço getirdi. Bak hisse geri alımı da yaptı. E, hisse geri alımı yaptı ama orayı fiyatladı zaten. E şimdi burada bakalım Arçelik pahalı mı, ucuz mu? Bunlar önemli arkadaşlar. Burada ben pahalı mı ucuz mu olup olmadığını araştırmak için ben şirketin geçmiş verilerine bakıyorum. Tabii ki de sektör analizi çok önemli. Yani sektörün ortalama F K'sından daha yüksek F K'da işlem görüyorsa o şirkete pahalı diyebilirsiniz. Ama e, şirket çok önemli bir yatırım yapmıştır. E, kapasitesini ikiye katlamıştır. Yani bir sonraki bilanço iki katı daha fazla kar elde edecektir. E, sektör ortalamasından da iki katı daha fazla F K olmasını beklersiniz. O olabilitesi o normal bir şey yani. Öyle deyince insanlar bazıları şey diye algılıyor. Hani bu şirket pahalı diyor, almıyor. Hani bana kalırsa ben şirketin geçmiş verilerinden faydalanarak e, şirketin ucuz mu pahalı mı olup olmadığını ben, ben kendim öyle araştırıyorum. Şimdi mesela bakın burada e, bu büyük Amerikan yatırımcılarının hepsi F K'ya bakıyor arkadaşlar. O yüzden e, bu adamlar gerçekten yatırım konusunda bir numaralı ülke zaten Amerika Birleşik Devletleri ve büyük yatırımcıların da hepsi hani George Soros'tur, Warren Buffett'tır. Hani bu adamlar oralardan çıkmış insanlar. E bu adamlar bir şey biliyor ki e, buralara bakıyor. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Burada bakın F K e, yaklaşık on. Şimdi Warren Buffett diyor ki, Warren Buffett bu bilanço e, on getirmiş F K'yı. Şimdi Warren Buffett diyor ki sen diyor yüksek F K'dan alırsan diyor. Bak yüksek F K'dan diyor sen satın alın, alırsan eğer o zaman diyor istediğin kadar senin şirketin milyar dolarlık, seni milyon dolarlık insan yapacak şirket olsun. Hiçbir şekilde sen kar elde edemezsin. Edersin ama diyor yatırımın havada kalır diyor. Bak bakıyoruz arkadaşlar iki bin on dokuzun on ikinci yani son bilançosunda e, F K zirve yapmış. Bak bu kırmızılar zirve yaptı anlamına geliyor. Zirve yapmış, fiyatına bakıyoruz on dokuz buçuk lira değil mi? Bak ama bu şirket için ortalama F K bana kalırsa on. Bana kalırsa on yani ortalama kan ben kalkar bunların hepsini tek tek hesaplarım. Bana kalırsa on. Bak bir sonraki bilanço, bir sonraki bilanço bak on beş F K on ikiye düşmüş fiyat. Gördünüz mü? Yüzde ne kadar zarar ediyor bu? Yüzde altmış zarar ediyor arkadaşlar. O yüzden F K'ya bakacağız. Burada diyor ki e, Warren Buffett eğer diyor yeni yatırıma başladıysanız ayı piyasasında yatırım yapmanız sizin için çok karlı olacaktır diyor. Gerçekten ayı piyasasında bakın burada bu F K'lar çok az görülür. Bak burada mesela iki bin on sekizin bilançosunda e, üçüncü pardon bu birinci çeyreğinde on beş F K, on beş F K arkadaşlar bu şirket için pahalı. Ama bak tabii ki de şirket karlarını katlayarak götürdüğü için bir şekilde de bunu telafi ediyor. Edemezse o zaman hisse senedine fiyat yansır ve zarar eder. Bak gördün mü? on altıdan alırsan on dört liraya düşmüş, on iki liraya düşmüş, on beş liraya düşmüş. Hala sen kâra çıkamadın bak. on beş liraya düşmüş. Artık on sekiz liraya çıkmış. Sen neredeyse bir buçuk sene zararda beklemişsin. Şimdi burada bazı arkadaşlar diyor ya konu korona oldu, şöyle oldu, böyle düştü. Ee, zaten koronanın olduğu tarihte bu bilanço da değil ki. Koronanın olduğu bilanço değil bu. Ee, korona kaç... Ya tam hatırlayamadım ama hani dediğim gibi F K çok önemli arkadaşlar. Ee, elinden çıkartma kısmına gelecek olursak Warren Buffett diyor ki hani kendisi böyle Açıklamış diyor, ben diyor elimdeki rekabet üstünlüğü yüksek olan şirketleri asla elimden çıkartmam diyor ki ki öyle de yani. Hiçbir şekilde elinden çıkartmamış. O rekabet üstünlüğü özellikle Coca-Cola. Hani herkes bildiği için Coca-Cola'dan örnek veriyorum. Hani birkaç sakız şirketi daha var. Warren Buffett'ın çok uzun vade yatırım yaptı. Şimdi Warren Buffett diyor ki ben diyor rekabet üstünlüğü olan şirketleri hiçbir şekilde elimden çıkarmam. Ama diyor <clears throat> özür dilerim. Piyasa diyor boğa piyasasında bazen diyor o kadar yukarıdan işlem görür ki. Hani o kadar yukarıdan o kadar yüksekten fiyatlanır ki o zaman diyor ben diyor elimdeki hisselerin bir kısmını eğer ki diyor eğer ki diyor daha mantıklı bir yatırım varsa, daha ucuzdan alabileceğim şeyler varsa diyor. Özellikle diyor ben boğa piyasasında, yani benim anladığım o arkadaşlar, verdiği öneri bu. Diyor ki boğa piyasasında sen diyor şirketlerin inanılmaz derecede yüksekten fiyat görecektir diyor. O piyasada diyor sen elindeki hisseleri satarsın diyor. E, faize geçersin diyor. Tekrar ay, ayı piyasasının gelmesini beklersin. Ve arkadaşlar öyledir de yani bu piyasalar her zaman boğa piyasası olmaz. Ayı piyasası illaki gelecektir. İllaki ayı piyasasından sonra da bir boğa piyasası gelecektir. üç sene beş sene yani ama mutlaka gelecektir. Yani demiş olduğu, vermiş olduğu taktik bence çok mantıklı. Diyor boğa piyasasında kırk katından F K'sının kırk olduğu şirketler var. kırk katından işlem gören şirketler var diyor. E o şirketi diyor sen daha tutma, o şirket diyor illaki boğa piyasasında bittiğinde, ayı piyasası başladığında sen oradan e, yüksekteki e, karından zarar edersin diyor. Ama orada ne yaparsan sen satarsan o süreyi de mevduat faizinde bekletirsen tekrardan ayı piyasasının gelmesini inanılmaz derecede kar edersin diyor. Bu onun kendi görüşü arkadaşlar. Anlatmak istediklerim bunlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok memnun kalırım. Bundan sonra da bu tip içerikler mutlaka gelecek arkadaşlar. Elimden geldiğince ben özellikle temel analiz, teknik analiz videoları da çekeceğim ama özellikle temel analiz üzerine yoğunlaşacağım. Çünkü arkadaşlar bu borsa sanal bir şey ol, göründüğüne bakmayın. Nereden baktığınız önemli. Ben burada Arçelik'ten bir hisse alıyorsam ben Arçelik'e ortağımdır gözüyle baktığım için e, mutlaka temel analizi bilmemiz gerekiyor diye, diye düşünüyorum arkadaşlar. E, söylemek istediklerim bunlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.